Evet saygıdeğer kardeşler. The Royal'la Fall Guy. Fall, Fall Guys. Hadi ready. Becerebiliyor musun?
Birinciden aşağı olmuyor.
<laughs> Umarım dalga geçiyorsundur çünkü ben beceremedim yani. Yani eşim daha fazla oynadı da.
Birinci stage'i geçebiliyorum yani.
Ha.
İlk checkpoint'i yani.
<laughs> Tamam o zaman güzel. Ya bir izledim. <clears throat> Hoşuma gitti yani. Eğlenceli. Carnation'la oynadık.
Ya on bin dolarlık bilgisayar aldım, Fall Guys oynuyorum.
<laughs>
<laughs>
Troller.
Ağzıma kürekle vurasın geldi mi?
Çok en şeyden... Aha ping girdi sana.
Alo.
Önümde bak ping girdi sana demin, anlaşılmadı.
Aa evet evet. Bu tam bir kamu spotu bu oyun. Herkes dengeli gitse hiçbirimiz düşmeyeceğiz.
Evet. Ya şey bir de bu bölüm çok kötü ya, hiç sevmiyorum. Yani orada düşeceğimi biliyordum, yine de zıpladım yani. Halbuki biraz beklesem. O adam bir de beni tutuyor, düşürüyor ya. <laughs> Senin arkandayım. Mouse'un sağ tuşu da ileri doğru zıplıyor.
Abi yaşlan. Evet.
Ben bilmiyordum onu. Aha düştü.
Allah. <laughs>
<laughs> Ya biz baya geride kaldık ya.
Biz yaşlı gibi.
Vallahi yaşlı gibiyiz ya. Lan nasıl dik orası ya? Düştüm düştüm. <laughs> Gördün mü?
Yok abi göremiyorum şu an.
Ya çok çok dik orası ya. Heh. altı kişi geçti zaten. Baksana orada dalga geçiyorlar.
Ben kesin e- eğlendim ya.
Ya ben bu bölümü zaten hiç şey yapmıyorum ya.
Sen gittin baya.
Box'un dimdik kardeş şey ya. Orada yani bekleyeceğiz mi orada, ne yapacağız?
Ya nasıl bir oyun? Hot doglar, tavuklar yarışıyor ya. Güvercinler.
Ve buna para veriyoruz yani.
Para verdik yani. Hani beş dolar dolar açısından bakarsan kolay da ama ben geçtim.
Qualified mi oldun? Aha oldu vallahi oldu.
Qualified oldum.
Ben seni izleyeceğim o zaman ya. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Elenirim, atlarım aşağı.
Geçemedim.
Ama zor bölüm yani. Bu, bu bölümün gelmesi kötü oldu. Sen neredesin?
Bitti.
Bulamıyorum seni. <laughs>
Devam et.
Fall Guy neredesin sen? Benim kankim nerede? Aa düştü.
doksan dört sıfır beş tam ortada bak.
Düştü düştü. Ya bunda takım oyunları falan oluyor ya. Onda fail oluyor ya.
Ra- random geliyor her adam.
Evet. Ama düşünsene ya, şu oyuna bir bakar mısın? Hani şeyine, backend'ine baksak hiçbir iş yok yani. Oturur yazarız. Adamlar yedirmiş yani, oynanabilirlik yani. Grafik çok mu expert <laughs> seviyede? Hani bir sanatçı olarak söyle yani.
Yok ya, Unity yapmış. Açmış Unity'yi.
Yani ama yapmış işte yani.
Senin adın neydi Fall Guy, kaçtın?
Ben kaçtım? iki bin on yedi. Aa ben gittim herhalde direkt. Ben gittim G G. <laughs>
Düştün mü?
Düştüm.
<laughs> Çık çık, Allah kahretmesin.
Çık çık. <laughs>
Yeni nesil oyunlar.
Yeni nesil oyunlar.
Yaş yetmiş yaşında oynarsan
<laughs> O şeyle oynuyorum. İşte o Carnation'la oynuyorum. Rocket League oynadığım arkadaş. Her şeyde birinci, yani birinci değil de e, ne diyeyim, finale kalıyor yani sürekli.
kalıyor.
Sürekli finale kalıyor. Ve onu izliyorum. Al yine şey pislik bölüm geldi.
Ya sen
Ben kalamıyorum, ben eleniyorum.
sen C S'de Global Sentinel falan ol.
<laughs> Sonra gel burada.
Gel Call of'lar oyna. <laughs> Burada kayarak düş.
O headshot'ları at. Sonra mouse'la vur.
Burada kay.
Aa bir de ilk yerde düştüm. İlk. Daha en başta düştüm. Gördün mü?
Yok. En öndeydim. Ya.
En başta düştüm. En başta. Yani şunu ben dikleştirmeden atlamayacağım ya. Aha. Ananaslar bir şeyler. Ya zıplıyorsun bir anda şeyin denge dengen dağılıyor. Aha. E, zıplamazsan da bazen yetişemiyorsun yani, pislik bir şeyden dolayı düşüyorsun aşağı.
Ya Allah'ım, nasıl bir oyun bu ya. Kıracağım klavyeyi.
Şurayı da geçersem iyi olacak. Ah neyse.
Nasıl Maruki Everest'te böyle tırmanmadı yemin ediyorum.
<laughs> Hayır bir de tiplere bak. Jelibonlar bir şeyler. Bak herkes şeye atlıyor. Kaldıramıyorsun platformu. E kaldırırsan bu sefer sağındaki geçiyor önüne.
yedi kişi geçti bile. Bunlar yemiyor içmiyor bu oyunu mu oynuyor?
Ben <laughs> ben de geçiyorum şimdi.
Lan oynuyorsun sen de değil mi gizli gizli? Al.
<laughs> Yok ya vallahi bak şu an eşim otursa daha iyi oynuyor ya.
Düştüm.
O daha fazla olmalı. Bir geldim level yediyim. Sen neredesin ya? Boksör müsün sen? Ha gördüm gördüm. dokuz bin dört yüz beşsin sen değil mi? <laughs> Gidiyor bak gidiyor. <laughs> Hayır orada atlama.
Kaldım abi, bakar mısın?
Yukarı git, git yukarı. Git bir şu bir, bir... Heh. Heh.
Abi gidiyor millet gidiyor ya.
Millet gidiyor aynen. Hadi hadi hadi. Aynen. Aynen. Sen de sen de sen üç kişi dur dur üç kişi üç kişi hayır hayır orada atlayamazsın üç kişi.
sekiz kişi geçmiş abi. üç kişi önümden geçti.
Lan lan zıpla zıpla. Zıpla sağ tuşa. Ah. Yalnız o üç tamamlanmadan bitti.
Kıracağım şimdi, kıracağım ekranı falan. Aa, bana sessiz ol diyorlar, çocuk uyumamış.
Sessiz konuş, sessiz. Oyun çok yani basic bir şekilde eğlenceli bir oyun ya. Yani geliştirenleri gerçekten tebrik ediyorum ya. Ya sesim umarım gidiyordur. Bir önceki videoda ses gitmeyen nasıl bir şey. Lokalde açıyorum videoyu, M P dört ses var. İki ses izlerini ayır gibi bir, bir şey işaretlemişim. Upload ettim YouTube'a, ses yok ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Sen kaçtın? iki bin?
iki bin on yedi. Al işte. Ya ne dayak yedim.
Tokatlıyor.
Vallahi dayak yedim ya. Bir kafaya bir <laughs> bir, bir enseye bir
Bir vurdu, enseye şaplattı. Aha geçti orayı. Güzel.
Şimdi şurası önemli.
Orta zor. Zor ama kısa yol.
Al işte.
Aa iyisin iyi.
Arkadaş hareketlere gel ya.
Orada kafamı vurdum. Orada tavuğu gördün mü tavuğu? Orada duruyor şu tavuk. Bak bak.
Bilerek yapıyor bak.
Bak tutacak bir de.
Tutacak. Ay arkadaş.
Biri beni şeyde bir attı. Altın gülmekten yarılırsın bak. O dönmeli yer vardı ya, hemen düştüm ben.
Hı hı.
Orada herif beni tuttu. Böyle aşağı bıraktı. Ya böyle bir şey yok yani. Rezaletti ya.
Tavuğa bak orada pisliğe devam.
Tavuk en son ya, evet, en son girdi. Ben hiç finalde görmedim. Ben üçüncü oyunun ileri gidemedim. Ya bu oyunu hiç geçemedim yani. Şu an üçüncü oyun oynayacağım. Hiç geçemedim.
Şu aralardaki beklemeler olmasa
O bile hızlı. Bak bekleme diyorsun. Hiçbir şey değil yani. O bile hızlı. Daha yine geldi. Tipini sevdiğim.
seviyorsun bu bölümü.
Durun panik. Herkes panik ya. Çekil çekil.
İşin sırrı bu bölümde ne biliyor musun? Düşmemek.
Nasıl? <laughs> Ya bak kafayı yiyeceğim. Bunlar itiyor beni bak. Bak kaldım arada bak.
Oh son anda atladım. Müthiş atladın. Hadi acı. Az kişi kaldı. Altı son az.
Kaç kişi daha eğlenecek?
Patatese bak. Patates olsun.
Ben nereye gideceğim ya?
O mavi iyi. Dikkat çukuruna. Aman aman uçlarda geziyorsun var ya.
Kafama gözüme atlıyorlar ya.
Son üç. Orası tehlike.
Ya ben neler yapıyorum var ya.
iki. Sen hayatı doruklarda yaşıyorsun. Son bir. Azıcık daha sabır.
Lan patates düş.
Sabır. Düştü o bir tanesi. Son bir. O sen olma.
Oh be. İyi, ilk defa final final miydi gerçi onu da bilmiyorum ki.
İki tane daha var sanırım. Bir takım oyunu. Bir de final olması.
Oh. Çok kişi düşmedi aynen ya.
Altılı final mi? Şey, takım oyunu.
Gelecek şimdi. Ay oynadı mı hiç bunu?
Oynadım ya.
Ya bu, bu, bu nedir ya?
Bu Süheyl'le Behzat'ın pazar şovu var.
Herkes bilmez. Ben şöyle bir şeye atlayacağım. Ha.
Peti unutma hacı. Aa güzel. Oo iki tane. Oo güzel devam. Sol sol.
Allah. Ya beni itti ya, gördün mü? Öf.
Az kaldı. Oo.
Ah be, riske girdim. Dedim atlarım dedim.
Tiplere bak. Aa buldular yolu.
Geçtim geçtim. Son anda geçtim. Ama ilk defa finale kalacağım hacı herhalde.
Düşüyorlar. Bak bak orada bak.
Aa vallahi Fall Guys iki bin on yediye bak sen ya. Ben ilk ne sandım biliyor musun? Bu oyun iki bin on yedi yapımı falan, o yüzden öyle iki bin on yedi yazıyor sandım. <laughs> Gerçekten diyorum. Ya rezalet ya. İsminin o koyulacağını ne bileyim ya. Aha finaldeyim ilk defa hacı.
Allah bir de birinci oluyormuş. Hadi şöyle bir kastır bakalım ya.
Kas neyle kastı? W'ye basıp koşuyorum artık.
E- eğimini iyi al.
İyi mi? İlk şöyle sağdan soldan filan mı gitsem?
Yapıştır.
Nereden gitsem? Burada öne önde olan herhalde.
Yukarıdan da toplar geliyor. Toplara dikkat.
Aha yukarı attı beni, gördün mü? Of çok hızlı geliyor toplar ya.
İyisin, iyisin. Vallahi güzel gidiyor. Ah.
Sağdan sağdan. Sağdan. Çok güzel. Dene.
Yok. Bak solda.
Aldı be.
<laughs> Neyse. Nice try. İlk defa finale kaldım ama videoda en azından bunu gösterdim yani. İlk defa kaldım ha. Robot adam da güzelmiş. Neyse beyler, görüşmek üzere. Daha Royal'la daha fazla video isterseniz yorum yazın. Royal'a özel. <laughs> Haydi eyvallah.
Sevindi.